Bütün dünyayı burada tanıdım. Yani Japon'u tanıdım, Rus'u tanıdım. Dibimde olan Bulgar'ı, Yunan'ı tanıdım. Kendim Arap kökenli olduğum halde bana bir Yunan'ın daha yakın olduğunu gördüm. Bana burası Hamburg gösterdi. Siz bırakın şu dünyayı bize, biz birbirimizi severek, sevişerek, hayat okuyarak, şarkı okuyarak, türkü okuyarak, şiir okuyarak birbirimizi seveceğiz.
Merhaba sevgili izleyiciler. Bir pazar günü sizlere seslenmenin sevinci, mutluluğuyla merhaba diyoruz tekrar. Sosyal sorumluluğumuzun bir gereği yine maskelerimizle çıktık. Şimdi çıkartıyoruz. Evet.
Oh be!
Pandemi süreci devam ediyor. Salgın süreci, bunun önemini vurgulama açısından belirtmiştik. O zaman salgından, koronavirüs sürecinden başlayınca Almanya'daki son rakamlarla, rakamları vererek programımıza başlayalım. Almanya'da an itibariyle vaka sayısı yüz doksan beş bin dokuz yüz elli dokuz. Ölen toplam insan sayısı dokuz bin yüz elli bir. İyileşen insan sayısı yüz yetmiş dokuz bin yedi yüz yirmi dokuz. Almanya'da genelde ölen Türkiye'lilerin sayısı ise iki yüz on sekiz. Evet, bu rakamları verdikten sonra programımızın gündemine geçebiliriz.
Evet.
Sevgili Behçet abiyle bir selamlasın izleyenleri.
Evet. Merhaba sevgili seyirciler, değerli konuklarımız. Hamburg'dan gene sizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz. Hepinize sağlıklar diliyoruz. Dünyaya barış diliyoruz. Herkesin barış ve sağlık içinde yaşamasını dilerken bugün bir acı da şey var. Rahmetli hepimizin gülme ustası, hepimizi gülmeye alıştıran, bütün insanları tebessüm ettiren çok değerli bir sanatçımızın da anmasıyla başlayalım. Sayın Kemal Sunal'ı E, aramızdan ayrılışının yirminci yılı oldu ki daha dün gibi. Oysa hepimizin çocukluğunda imzası olan Kemal Sunal ve onun gibi e, değerli insanların hepsinin anısı önünde saygıyla eğiliyorum. Onu selamlıyorum. Onu unutmadık. Unutmamız da mümkün değil çünkü her güldüğümüzde Kemal Sunal ve onun çalışma arkadaşları aklımıza gelir diye düşünüyorum.
Evet. üç Temmuz e, acı bir günün e, bize anımsatır.
Evet.
yetmiş altı yaşında olacaktı yaşasaydı sevgili Kemal Sunal.
Evet.
elli yaşı, elli altı yaşında çok genç ayrıldı aramızda. Bir kalp krizi sonucu bir film çekimi için e, Trabzon'a giderken onun zaten bir uçak ve gemi fobisi vardı.
Evet.
E, film çekimi için derken Balalayka isimli filmin yanında da oğlu ve sevgili yönetmen Ali Özgentürk vardı. İki Ali'nin kollarında e, maalesef uçakta.
Burada Ali abiyi ben selamlayayım.
Evet.
Ee, Ali Özgentürk e, benim hayat hikayemde de babasının olduğu bir e, hikaye var. Hikayemde bir yeri var. Çünkü o meslekten benim dedem sayılıyor. Ustamın da ustası, yani ustalarımızın ustasıydı. Onun için hem Ali abiyi hem Nebil'i hem bütün Özgentürk ailesini de saygıyla selamlamış olayım. Bir fırsat oldu.
Evet. Kemal Sunal kendisini bir röportajında tanımlarken çok az konuşan, soğuk bir adamım diye e, belirtmiştir. Ama biz biliyoruz ki o insanları güldürürken aynı zamanda düşündürüyordu.
Tabii.
Özellikle çocukları, onun ölümünden sonra sanki çocukların elinden bir oyuncakları gitti.
Evet.
Ee, oyuncak çocuklar için çok önemli. Aynı zamanda bir anne babasından daha önemlidir yeri geldi mi? Onların çocukları e, oyuncakları elinden alınmıştı. Saygıyla sevgili Kemal Sunal'ı anıyoruz. E, o hafızalarımızda, anılarımızda yaşamaya devam ediyor.
Evet.
Evet, bakalım gündemimizde neler var. E, dün, evet, dolu dolu gündemimiz.
Neler yok ki? Neler yok.
E, o zaman yine Temmuz'dan, acıdan açılmışken iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üç bize acı olayları anımsatır. Sivas Madımak'ı.
Anısı önünde tekrar ta e, deniz gezmişlerden bu yana gelen bütün o uğurda can veren arkadaşları, dostları, can insanları tekrar saygıyla selamlıyorum. O benim için çok acı bir gün olduğu için e, lafı biraz uzattım. Ali'ciğim özür diliyorum. Ama onlar bunu hak ediyor. Türkiye, Maraş'ı da, Çorum'u da, Sivas'ı da unutmadı, unutmayacak. Onları gelin birer müze haline getirelim. Kendi kendimizden özür dileyelim. Kendi kendimizi bir e, denetleyelim, bir e, özür dileyelim. Özür dilemek e, çok erdemce bir şey. O insanlardan özür dilememiz. Çünkü aydınlıktan özür dilememiz lazım. Bugün ölmüş bir insanın yakılmasını uygun görmeyen bir gelenekten geliyoruz. Ama canlı insanları yakmak nasıl bir vicdandır, nasıl bir insanlıktır? Ve halen onların öldürüldüğü yerin bir anıt ve bir müze olmamasını eleştiriyorum ve çok acil bir şekilde talep ediyorum.
Utanç müzesi olmalı.
İnsan, insanlıkta bir daha yaşarma bir, bir, bir taş devri, bir karanlık devrinin olayıydı aslında o olay.
Ee, evet.
Ölü bir insanın yakılmasına müsaade etmeyen bir gelenekten, bir dinden gelen insanlar canlı canlı insanı yakmak, bunun insanlıkla alakası yok.
Evet.
Dinle alakası yok, mezheple alakası yok. İnsan olması mümkün değil onu yapanlar, destekleyenler ve bugüne kadar gerekeni yerine getirmeyenler. Söylüyorum, çok daha acil bir şekilde oraların birer müze haline getirilmesini talep ediyorum.
Evet. Evet. Yani hala Sivas yüreklerimizde kanayan bir karanfil, kanayan bir yara olarak yanmaya devam ediyor.
Evet, evet, evet.
Tarihte insanlığın ortak acıları vardır. Bence Madımak'ta bir ortak insanlık acısıdır. Daha sonra e, ki Başbağlar köyünde yaşanan da insanlığın ortak acılarıdır. Şiddetten uzak, Solingen de, evet.
Mölln de öyledir, Solingen de öyledir. Bunlar, bunlar insanlığın yüz karası şeylerdir. Bunu kimin yapması, hangi milletin, hangi dinin yapması önemli değil. Bunun, bunun içinden hepimizin bir ders alması, bir utanç duymamız lazım. Biz insanız.
Bütün dünyayı burada tanıdım. Yani Japon'u tanıdım, Rus'u tanıdım, dibimde olan Bulgar'ı, Yunan'ı tanıdım. Kendim Arap kökenli olduğum halde bana bir Yunan'ın daha yakın olduğunu gördüm. Bana burası Hamburg gösterdi. Siz bırakın şu dünyayı bize. Biz birbirimizi severek, sevişerek, hayat okuyarak, şarkı okuyarak, türkü okuyarak, şiir okuyarak birbirimizi seveceğiz. Dünya artık dünyalılarındır. Ne İstanbul bundan sonra sadece Türklerin, ne Adana yalnız Adanalıların, ne de Hamburg artık yalnız Hamburglularındır. Dünya bizim ve biz bunu yıkacağız.
Sivas Madımak yirmi yedinci yılında hala yanıyor. Sivas'ta öldürülen ikisi otel görevlisi olmak üzere otuz beş insanın ölümünün üzerinden tam yirmi yedi yıl geçti. Geçen bu süre zarfında Sivas hala yüreklerimizde kanayan bir karanfil olarak yanmaya devam ediyor. Acılar hepimizin, insanlığın ortak acılarıdır. Sivas Madımak'ta ve ardından Erzincan'ın Başbağlar köyünde de yaşanan acı olaylar yüreklerimizi dağlayan ortak acılarımızdır. O gün ben de yandım. Alevden bir harmandı tüm yanım yörem. Kızgın bir saç konmuştu ayaklarımın altına. Başıma ateşten bir yağmur yağıyordu. Korlaşmış bir demirden çubuk elimdeki kalem. Kaynar kazandı fokurdayan yüreğim. O gün ben de yandım. Topladığım yıldızları düşürdüm birer birer. Dibi görünmez bir kuyuya yuvarlandım. Başım aşağıda, ayaklarım yukarıda. Topaç gibi dönmeye başladım. Karnım gerildi, göğsüm şişti. Soluğum kesildi. Dudaklarım çatladı. Düş değil gerçekti yaşadıklarım. Sivas bin dokuz yüz doksan üç hala yüreklerimizde kanayan bir karanfildir. Çünkü iki bin on iki Mart ayı tarihinde Sivas katliamı insanlık suçu sayılmayarak dava zaman aşımı sebebiyle düşürüldü.
İnsanı insan yapan değerlerden birisi de tarihte yaşanılan acılara karşı yüreklerimizde aynı acıları hissedebilmek, aynı duyarlılığı gösterebilmektir. Yaşamda öyle anlar vardır ki adeta insanlık sınavı veririz. Böylesi anlarda insan olmanın kriterleri işler. O güzel insanlar güzel atlara binip gittiler. Bundan tam yirmi yedi yıl önce Sivas'ta Madımak Oteli'nin yakılması sonucu otuz üç güzel insan katledildi. yirminci asrın insanlık ayıbı olarak tarihe kara bir leke olarak geçen bu menfur olaydan dolayı hala Sivas yüreklerimizde kanayan bir yara olarak yaşamaktadır. iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üç yılında Sivas'ta yanan ateş düştüğü yeri yakmakla kalmadı. Yüreği insanlıktan, kardeşlikten, barıştan, dostluktan, güzellikten yana çarpan yürekleri de acımasızca yaktı, katletti. Hayatı paylaşmak için engel yok. Acının dili, rengi, cinsiyeti, etnik kökeni, milliyeti olmaz. Acı hepimizin ortak acısıdır. Toplum olarak yaşanmış acıların izlerini hep beraber silmek, bertaraf etmek istiyorsak yeter artık diyerek ortak acılarımıza sahip çıkalım. Sivas'ta yaşanılanları gelecek nesillere unutturmamak için insanlık düşmanı katliamlara karşı sesimizi gür bir şekilde yüksek sesle dile getirelim. Acının rengi olmaz. İnsanların dilinden, renginden, etnik kökeninden, cinsiyetinden, engelinden dolayı ayrımcılığa uğramasına karşıyım. Bizler bir bütün olarak her türlü ayrımcılığın önünde, insanların ötekileştirilmesi anlayışlarının önünde karşı bir duruş içerisinde olmalıyız. Bu konuda yapılan etkinliklere katılmayı, sesimizi yükseltmeyi tarihsel bir görev ve sorumluluk olarak görmekteyim.
Evet, Hamburg'un gündemini belirleyen Hamburg'un muhtarıyla pazar sohbetimiz devam ediyor. Sıradaki diğer bir konu Avrupa Birliği'nin sınırlarını Türkiye hariç on beş ülkeye açması. Avrupa Birliği Covid on dokuz salgını nedeniyle kapattığı sınırlarını bir Temmuz'dan itibaren on beş ülkeye açtı.
bir Temmuz'dan itibaren Avustralya, Kanada, Güney Kore, Japonya, Yeni Zelanda, Ruanda, bir Afrika ülkesi, Tayland, Uruguay, Cezayir, Tunus, Fas, Gürcistan, Kanada ve Sırbistan olmak üzere on beş ülkeye daha sınırlarını açtı. Bu listede maalesef Türkiye yok. Almanya'da yaşayan yüz binlerce Türk bu uygulama karşısında çok tepkili. Bu konudaki düşüncelerin neler Behçet abi?
Ee, <clears throat> tabii kabul etmek mümkün değil. Bu kadar ülkeyi açtıktan sonra üç buçuk milyon insana yakın bir insanın yaşadığı bu ülkede kendi vatandaşlarının hepsinin birçoğu da buranın vatandaşı, yani iki ülkenin vatandaşı, oraya gideceklerini bildikleri halde bunu açmamış olmalarını anlamakta zorlanıyorum. Ama bu hep bir e, rövanş alma. Yani bir insanla siz sürekli didişirseniz, kavga ederseniz şey yapmanız mümkün olmaz. Şey yapamıyorsunuz. Çabuk barışamıyorsunuz. Ama bunun çok acil bir şekilde çözüleceğinden eminim. Çünkü her iki ülkenin de Dışişleri Bakanı'nın görüştükten sonra bir yumuşama olacağı söz konusu. Umuyor ve diliyorum ki pek yakın bir zamanda bunu da aşmış olacağız ve herkes rahatlıkla gidecek. Ama şimdiki koşullarda herkesin bilmesi gereken bir şey var. Özellikle çocuklu olan bütün vatandaşlarımıza söylemek lazım. Ee, bir, e, en az iki hafta önce dönmeniz lazım. Çünkü herhangi bir olayda ister iş yerinizde ister okulunuzda ceza işlemiş oluyor, suç işlemiş oluyorsunuz. Adamlar yasak koymuyor. Fakat giderseniz zamanında çocuklarınız okula gelmezse ve siz işinize gününde gitmezseniz, hasta bile olsanız e, bu size biraz yük getirecektir. Vatandaşlarımızın bunu dikkate almalarını e, tavsiye ederim.
Peki Behçet abi, Robert Koch Enstitüsü'nün kabul ettiği Türkiye'de kırk sekiz saat içerisinde havaalanından alınacak bir test sonucu negatif. Bunun burada Sağlık Bakanlığı'na ya da e, kuru, Sağlık Kurumu'na verilmesi durumunda karantina zorunluluğu kalkıyor. Bu da eyaletlerde farklı. Hamburg bunu kabul etti ama Nordrhein-Westfalen eyaletinde kabul edilmedi. Bu konudaki düşüncelerin neler?
Ya tabii e, burası federal bir devlet. Bunu hepimizin bilmesi lazım. Her yerin kendine göre ayrı bir statüsü, ayrı bir düşüncesi var. Ama genel olarak ülkenin asıl devletin, yani Berlin hükümetinin almış olduğu kararda daha bunlara gidebilirsinizi vermedi. Yani serbestsiniz, demin o saydığım ülkelerde olduktan sonra her şey serbest oluyor. Fakat şu anda Türkiye o kapsam dışında olduğu için eleştiririz, beğenmediğimizi söylüyoruz. Ama bu bizim suç işlememize sebep olmamalıdır diye düşünüyorum. Onu dikkate alsınlar. Görüşmeler devam ediyor. Temaslarımız devam ediyor. Herkes kendi mecrasında olaya biraz daha Böyle gündeme getiriyoruz. Umarım ki pek yakın bir zamanda çözülür ama çözülmezse, şimdiki koşullarda kalırsa izninizi son gününe bırakmayınız. Daha önce gelmekte fayda var diyor.
Evet. Seyahat uyarısı devam ediyor.
Evet.
Fakat e, Cumhuriyet Halk Parti Milletvekili Utku Çakırözer bu havaalanlarında testlerle ilgili gurbetçiden para alınmasını yüz on lira karşılığı on beş euro bunu sert bir şekilde tepkiyle karşıladı ve açıklama yaptı.
Hı.
Gurbetçiye test parası ödetmek büyük ayıp dedi. Meclis
E biz ama altın yumurtlayan tavuğuz canım. Şimdi başka türlü bizi görmüyorlar ki.
Evet.
Bütün devlete bir sitemimiz. Dışişleri Bakanlığı da, İçişleri Bakanlığı da, Sayın Cumhurbaşkanı da herkese bir sitemimiz var. Ben geçen de bir belgeselimde söylemiştim. Bu ülke yetmiş sente muhtaç olduğu zaman şuradaki insanların fedakarlığının karşılığında bu olmamalıdır. Yani bu şimdi koca Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kendisine bu kadar her yerde lobisini talep ettiği, desteğini talep ettiği vatandaşın muayenesi için yapılacak bir test için para almaması çok mu ayrı bir şey olurdu? Yani bize de böyle bir hani lan <laughs> bunlar bizim gurbetçi çocuklar, bunlardan da almayalım deme lafı çok mu geldi?
Evet.
Ben bunu eleştiriyorum. Yani Sayın Milletvekilinin söylediğine yüzde yüz katılıyorum.
Katılıyorsun değil mi?
Ve e, hiç de yakışmıyor.
Dışişleri Komisyonu üyesi aynı zamanda Eskişehir Milletvekili.
Yani, yani hangi isim olması önemli değil ama bunu söyleyen e, C H P milletvekili çok doğru bir şey söylemiştir. E, tebrik ediyorum. Ben de destekliyorum.
Evet. Evet. Evet, o haberimiz de geçtikten sonra Almanya'da otuz bin kişi hakkında soruşturma açılmış. Konu da çok önemli. Almanya'da çocuk istismarları son yıllarda hızla yükseliyor. Şok bir rakam. otuz bin kişiye soruşturma açılmış. Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletindeki Bergisch Gladbach polisi çocuk istismarı şüphesiyle otuz bin kişi hakkında soruşturma başlatmış.
Evet.
Evet, bu haberimizi de verdikten sonra acı bir haber ve ilginç yine bir şiddet. Bu olay Avusturya'da meydana geliyor. Eşini öldürdü, nehre attı, kayıp başvurusu yaptı. Cani koca eşini öldürdü, nehre attı, kayıp başvurusu yaptı. Polislerle birlikte üstelik aramış. Avusturya'nın Tirol bölgesinde Imst kasabasında kaybolan bir çocuk annesi otuz bir yaşındaki Bircan Ünal'ın otuz üç yaşındaki eşini eşi tarafından öldürüldükten sonra İm Nehri'ne atıldığı ortaya çıktı.
Bir de bu cani koca eşinin telefonundan eşinin yakınlarına mesaj çekiyor. Bunalımdayım, e, intihar edeceğim, çocuklarıma en iyi babası bakar türü açıklamalar yapıyor. Fakat polis soruşturma sonucu çelişkili ifadeler veren e, eşinin katilini gözaltına alınıyor. Maalesef kadın e, henüz bulunamadı cesedi. Böyle bir acı olay. Yine şiddet, yine e, kadına yönelik baskı. Dünyanın neresinde olursa olsun her yerde kadına şiddet.
Bunu, bunu, bu, bu, bunu tartışmamızın bile gereği yok. Bu bir insanlık suçudur.
Evet.
Ama maalesef insanlık var olduğu sürece de böyle bir sapıklık çıkıyor. Ee, bu şekilde bir şey oluyor ama bunu kabul etmek mümkün değil. Reddediyoruz, kınıyoruz. Ama ülkelerin en azından e, Türkiye'de benim bildiğim kadarıyla son yıllarda yüzde bin sekiz yüze varan kadın ve çocuk istismarı ve şiddetinin e, çoğaldığı bir dünyadan bahsediyoruz. Ve bunu çok acil bir şekilde, çok ivedi bir şekilde ve ağır cezalarla bunu önlemek mümkün diye söylüyorum. Başka bir alternatifi yok. Yani bu sapıklar aramızda dolaşıyor ve bu sapıklarla beraber yaşarken de onları ayıklayıp gereken kanuni e, cezaları, hukuki cezaları vermek lazım diye düşünüyorum.
Evet, bir pazar sohbetine geldik. Son sözlerini alalım. İzleyicilerimize vereceğim son mesajları alalım.
E, ya tabii Almanya'da Almanya'da biz iki tane daha değişiklik var.
Behçet abi.
Mesela iki bin yirmide, iki bin yirmi birde başlayacak olan bir yasa geçti hükümette. Çalışma Bakanımızın, S P D'li bir bakanımızın yapmış olduğu çalışma sonucu hükümeti de onayladı. Emekliliklerde artık belli bir standarta kadar para verileceği, yani aylıklarının işte beş yüz altı yüz lira gibi değil, en asgari ücret halinde, yani gidip sosyal amttan para almayacak şekilde insanların böyle bir düzenleme oldu. iki bin yirmi birde e, e, yürürlüğe girecek. E, Birçok vatandaşımızın da bu konuda müzdarip olduğunu biliyorum. Onun için de bunu söylemekte fayda var diye diyorum. E, ve e, başka haber var mı?
Bir spor haberiyle e, noktalayalım. Avrupa Türk Futbol Federasyonu Olağanüstü Genel Kurul'da Başkan Vekili Ayhan Yıldız başkan seçildi. Ayhan Yıldız aynı zamanda Avrupa'daki Galatasaraylılar Derneği'nin de başkanlığını yürütüyor. Sanırım sen kendisini de yakından tanıyorsun.
Tabii, evet.
Evet, Frankfurt'un Minka restoran salonunda yapılan genel kurulda Almanya, Hollanda, Belçika, Fransa ve Avrupa'nın diğer ülkelerinden kurucu üyeler katılıyorlar ve e, Genel kurul sonucu divan baş seçiliyor.
Evet. Evet. Seçiliyor. Evet.
Kendisine başarılar dileriz.
Başarılar diliyorum.
Sanırım yurt dışındaki Türk futbolu için de hayırlı uğurlu olur diyoruz.
Ya umarım ki iki ülkenin arasında bir köprü olur. Buradaki yetenek ve gençlerimizin e, milli takımda, burada oynayan, oynayan, buradaki milli takımda oynayan oynar. Oynamayan oradaki ikinci milli takım olarak kendi Türk milli takımında oynayan gençlerin de çoğalması için bir köprü vazifesi yapar. Bu konuda onlara başarılar diliyorum. Ben sözümüzü şöyle söyleyeyim. Bu programı dinleyen bütün e, yurttaşlarımıza sağlık ve huzurlar diliyorum. Barış dolu günler diliyorum. Savaşsız bir dünya bizim özlemimiz. Hepinize sevgi ve saygıyla selamlıyorum. E, bütün e, bu süreçler içerisinde başta Kemal Sunal olmak üzere e, hayatını kaybetmiş sanatçı, aydın, yakılmış, yıkılmış olan bütün insanları eyvallah diyor. Onları e, devleri daim olsun. Hepinize saygı ve sevgiler. Sağlıklar diliyorum. Hoşça kalın. Bir dahaki haftaya görüşmek üzere.
Evet, ben de teşekkür ediyorum. Herkese sevgiyle, saygıyla dolu günler diliyorum. Bu program aynı zamanda Balıkesir T V tarafından naklen yayınlanacak. Bu programda emeği geçen genç, başarılı yönetmenimiz Halil Özdoğan'a da teşekkür ediyoruz.
Peki. Çok, çok teşekkürler. Kamera arkası, kamera arkası asıl işlem orada.
Görüşmek üzere bir başka program.
Yani asıl ahçı orada, biz burada garsonluk yapıyoruz. <laughs> Eyvallah.